Arkadaşlar, bugün ikinci videom yok lan, dördüncü videomu çekiyorum. Gördüğünüz üzere evimi tanıtıyorum. Şaka şaka. Bak ne yaptım. Ben bakın ne yaptım kendi evime.
Sen ne zaman evlen dersen o zaman anne.
Bak, arka böyle. Bakın bu böyle böyle ağaç var.
Görmüyor musun abi?
Şimdi böyle yapılmıyor. Benden de çıkıyor.
He,
Hop hop.
Hadi bana Gelinim olacak kızcağıza da
Bakın bu. Arkadaşlar bunu benimle koyuyoruz. Bu kadar. İsterseniz mutfağımızı da göstereyim. Gördüğünüz üzere bana göstermeye geldim. Bana kapısı. Arkadaşlar, burada sen ayakta oturabileceğim. Burada büyük balkon, burada küçük balkon oturdum şu an. Evet, kartımız burada biter.